Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz bu T N T'lerin hepsini patlatacağız. Hadi bakalım arkadaşlar. Ve enteresan olsun diye de şehrin tam göbeğinde patlatacağım. Ee, Muhittin abi kızmıyorsun değil mi? Kardeşim geçen sefer yaptığın şehri mahvettin ya. Yapma gözünü seveyim ya. Yok abi, bu sefer güvenli T N T'leri seçtim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güvenli. Hadi bakalım şunları patlatalım. He, ilkinde burada patlatmak istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi üstünde sonsuzluk işareti var. Ben bunu patlatacağım. Muhittin abi de dik dik bakıyor. Neyse, bismillahirrahmanirrahim. Lan. He, yanlışlıkla şurayı yaktım. Neyse arkadaşlar kaçalım. Lan. Lan. Lan bilgisayarım. Bir dakika. Ar lan ne oluyor lan? Lan. Arka lan oğlum. Aa! Aa lan ne oluyor? Allah Allah. Bir gariplik var sanki arkadaşlar. Lan oğlum. Aa! Evet arkadaşlar, oyunu kapatıp açtım. Zaten dünyayı yedeklemiştim. Şimdi bunu patlatacağım. Şimdi bu T N T'ye geçiyorum. Tam da şehrin göbeğinde patlatıyorum. Bu neymiş ya? Bu bunu tam çözemedim. Neyse, patlayınca anlamış oluruz. Şimdi bakalım, patlıyor. Bu ne lan? Bu ne arkadaş? Allah Allah. Lan kocaman bir duvar oldu ama. Bu ne kadar saçma bir duvar. Bir dakika, Muhittin Market'e girmek istiyorum. Lan Muhittin Market'e giremiyorum. Allah lan, Muhittin Market'in kapısı şu tarafta kalmış ya. Allah Allah. Ulan bu ortada bir sandık var. Şunu açalım bakalım. Bu neymiş? Hem çıkmak için merdiven varmış galiba. Haydi Muhittin abiler, ben şuradan bir merdiven çekiyorum. Siz buradan çıkarsınız. Tamam. Heh. Ulan çok garip oluyor ya. Vallahi şehrimizi mahvedeceğiz gibi ama bilemiyorum. Şimdi ben şuradan atlayacağım. Aa, ah, tamam tamam güzel. Şimdi şu T N T'yi alacağım. Şunları da atayım. Tamam. Atomic Love Nuke T N T diyor lan. İsmi bayağı korkutucu, neyse. Hadi bakalım arkadaşlar. Ya bu bayağı korkutucu bir şeye benziyor da. Sizce patlatayım mı? Patlat diyorsanız yorumlara bir yazın. Yok patlatma, bu çok korkunça benziyor diyorsanız iki yazın. Hadi bakalım arkadaşlar. Yorumlara bakıyorum. Lan bir yazmışsınız arkadaş. Neyse, patlatmak zorundayım. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Umarım çok bir şey olmaz şehrimize. Aa, ben bunu biliyordum ya. Aa, oha oha, ne oluyor lan? Evet arkadaşlar, daha demin aha buralar hep e, lav okyanusu olmuş. Şimdi elimdeki T N T'yi patlatacağım. Ulan patlatsam mı acaba ya? Bunda da uzaylı falan yapıyor galiba. Baksana uzaylı var. Neyse ya, çok merak ettim, ben patlatacağım. Bunu da patlattım, hadi bakalım. Hepsini patlatacağım arkadaş. O lan bir dakika. Aa Muhittin abi sen çıktın lan. Bir dakika. Ya sen de Muhittin abisin. Oğlum ama çok fazla, çok kalabalık olmaya başladı sanki ya. Lan asıl ağaca çıkmış bizim Muhittin abi ya. Sen ağaçta ne yapıyorsun ya? Oğlum burası tatil yeri lan. Kardan adam ne arıyor burada? Elime de bayağı et falan geldi. Neyse ben bunları pişirir yerim. Al Muhittin abi, sana vereyim hatta, sen garibandın. Heh tamamdır. Arkadaşlar yalnız bura çok kalabalık oldu. Ben oyunu resetleyeyim, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, burada bir mağara T N T'si var. Hadi bakalım. Bunu da merak ettim. E, muhtemelen aşağı doğru kazacak. Dur o yüzden kaçayım.
Bakalım. He, çok da büyük kazmadı. Lan Muhittin abi öldü yalnız ya. Dur bakalım. Hmm, buradan mağara kazmış galiba. Aha, petrol var lan. Lan petrol bulduk. Hadi canım. Vay be, petrol bulduk. Ee, neyse ben burayı buradan çıkayım arkadaşlar. Lan Muhittin abi. Ben tekrardan doğdu Muhittin abi. Tamam Muhittin abi, ben şimdi şu ev T N T'sini yapacağım. Hmm, şey, evi nereye inşa etsem? Şuraya bir yere koyacağım T N T'yi. Hadi bakalım, ev T N T'sini de patlatacağım. Görmüş olduğunuz gibi ev. Hadi bakalım. Buraya ev yaparsa çok güzel olur. Heh. Hadi bakalım. Biraz e, fakir evi gibi olmuş ama olsun. Buna bakalım. Hem bunlar gayet e, bir insanın işine işini görecek şeyler, gayet güzel. Evet arkadaşlar, şimdi nükleer T N T var. Valla çok korkuyorum yani, bunu patlat gerçekten çok istemiyorum ama yani yorumlara yazıyorsunuz T N T'leri patlat diye. Valla iyi, hadi bakalım patlatalım madem siz istiyorsunuz arkadaşlar, siz de videoya bir like atın ya. Valla lütfen bir like atın. Valla şehrin içinden geçiyoruz sürekli. Şimdi hadi bakalım üç, iki, bir. Umarım şehrimize çok da bir şey olmaz. Bakalım. T N T yok oldu. Umarım saçma sapan şeyler olmaz.
Arkadaşlar öyle bir yangın çıktı ki hem de patlama, patlamış da bazı yerler. Yani hem patlamış hem yangın çıkmış. Şu anda kafamı çeviremiyorum yemin ediyorum. Orman falan da hep yanıyor.
Evet arkadaşlar, yani nükleer T N T'de hem patlamı hem yangın çıktı. Öyle bir e, değişik bir şey arkadaşlar. Şimdi burada galiba peynir T N T. Peynir T N T'si ne lan? Hemen patlatalım. Bunun ismi çok masum duruyor. Yani peynir T N T'sinden ne olabilir ki? Lan her yer peynir oldu lan. Ulan arkadaş, her yer peynir oldu da. Hakikaten her yer peynir oldu. Allah lan oğlum, buradaki elmaslar da peynir oldu. Lan oğlum ne oluyor? Abi ben de bilmiyorum da ben peyniri çok severim biliyor musun? Lan salak, peyniri sevmen hiç önemli değil oğlum. Elmaslarımız gitti lan. He, hepsi gitmiş ya. Vallahi doğru diyorsun da neyse abi, ben vallahi beni tutma ya, ben peynir yiyeceğim. Lan oğlum ne adamsın ya. Oh, bedava peynir vallahi. Aynen öyle. Şimdi şu T N T'leri de patlatacağım. Belki daha enteresan şeyler olur. Burada e, bir tane Diamond T N T diyor. Bak bak bak. E, Diamond T N T'yi patlatırsan belki her yer elmas olur. E o zaman süper olur. Aynen öyle. Bir dakika. E, biraz peynirlerden yiyeyim de şöyle. E, tamam, peynirleri alayım ben yine de. Tamam. Şimdi patlatacağım, hadi bakalım. Şimdi elmas olursa gayet güzel olur. Bakalım. Aha vallahi elmas oldu he. Hem de peynir de var. Elmas da var. Bankada biraz garip oldu ama olsun. He, bak şuradaki peynirleri de alalım bakalım. Elmaslar da bir sürü. Çok güzel ya vallahi bu T N T'lerin bazıları çok kötü de bazıları da çok güzel. Şimdi şunu atayım böyle. Tamam. Burada da Time T N T diyor galiba, zamanlı çalışan bir T N T arkadaşlar. Hemen bunu da patlatalım. Nasıl patlayacak acaba?
Lan elime boyuna peynir geliyor ya. Ne oluyor lan? Lan gece oldu. Allah Allah. Lan ne kadar saçma bir T N T. T N T nasıl gökyüzünü değiştirebilir? Neyse. Şimdi bu sünger T N T'sini patlatacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Lan etraf sünger olacaksa Allah şunları kazaydık keşke ya. Bakalım ne oldu acaba? Ne oldu? Bu ne lan? Herkes öldü ama ortada hiçbir şey yok. Ne kadar saçma bir T N T'ydi. Niye ismi sünger acaba? Şimdi large T N T diyor. Hadi bakalım bunu patlatalım. Large büyük demekti değil mi lan? Eyvah eyvah lan kaç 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 kaç. Bakalım. Hem çok da large değilmiş sanki. Biz bunun çok daha large'larını gördük. Oha. Dur lan şuraya atlayayım bakalım. Şuradan biraz elmas bloğu kazanayım arkadaşlar. Gayet güzel. Oh be vallahi süper ya. Oh vallahi çok zengin oldum yemin ediyorum ya. Şuradan da çıkalım. Elmas bloklarını kullanarak çıkacağım arkadaşlar ama bana zaten bir sürü elmas bloğu gelecek. O yüzden hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi şunları da biriktirelim. Tamamdır. Hadi bakalım. Burada değişik uzun bir ismi olan bir T N T var. Neymiş bunun ismi? The Super T N T of falan filandı. Ben patlatıyorum geçiyorum. Hadi bakalım. Acaba ne olacak? Arkadaşlar yani şu anda yani anlatılmaz yaşanır. Şu anda lan Muhittin abiler aşağı düşüyor. Lan ne kadar saçma şeyler oluyor arkadaş ya. Muhittin abiler çok kötü düştü. Bilgisayarım şu anda yanıyor arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar şimdi bu T N T'yi patlatacağım. İsmi V T N T diyor da V ne demek bilmiyorum. İngilizce zaten bildiğiniz gibi. Şimdi bunu patlatacağım ama nasıl bir şey olacak hiç bilmiyorum yani. Yeşil bir T N T vardı. Ne oluyor lan? Aha. Lan çok güzel oldu aslında. Lan. <laughs> Bu T N T bayağı iyiymiş ya. Ula ağaçlandırdı yemin ediyorum. Süper ya. Vay fakirin evini de böyle ağaçlandırdı. Çok güzel oldu ha. Bayağı iyi oldu. Hadi bakalım. Ula çok güzel ya vallahi ayçiçekleri falan da var. Süper ya vallahi bu bayağı iyi T N T. Anladığım kadarıyla çimen bloğunun olduğu her yerin üstüne böyle şey yapıyor aynen. Ee, gayet güzel bu T N T. Burada da Arrow T N T diyor. Yani ok T N T'si var arkadaşlar. Hemen bunu da patlatacağım. Şunları da atayım. Zaten şehirde bir sürü var. Heh, tamamdır. Hadi bakalım. Acaba nasıl bir ok olacak? Çok merak ediyorum. Bakalım. <laughs> Bu T N T bayağı iyiymiş. Ama yakında dursaydım bayağı sıkıntıydı. Her neyse. Burada da Cluster T N T diyor. Külüstür mü? Ne bu? Allah'ım yarabbim. Bilemedim şimdi. Patlattım, hadi bakalım.
Lan arkadaş yine mi öldünüz ya? Oha! Lan oğlum bilgisayarı bu sefer tamamen... Lan oğlum patlatma artık ya, yemin ediyorum resetle resetle beynim şişti ya. Abi resetlemem lazım şehri çünkü mahvettim şehri valla. İyi hadi resetle bayım. Muhittin abi resetledim. İyi çok şükür artık gözünü seveyim bir şey yapma ya. Yok abi daha T N T'ler var. Yorumlarda arkadaşlar istiyordu, o yüzden patlatacağım. Lan arkadaş abi patlatmak zorundayım. Yorumlarda arkadaşlar öyle söylüyor. Burada da Wave T N T diyor, galiba rüzgar demekti. Tsunami de olabilir. Lan tsunami ise keşke patlatmasaydım ya. Ne oldu şimdi? Aa, tsunami'ymiş lan. Rüzgar olsaydı keşke. Aa! Ulan Muhittin abi uçuyorsun. Lan oğlum sana izin veren kafama tüküreyim ben ya. Ulan çok saçma bir görüntü oldu yemin ediyorum. Şuna bak arkadaş. Vallahi Muhittin abiler uzaylı gibi uçuyor. Lan boğuluyorum şerefsiz. Gözünü seveyim boğulma oğlum. Niye boğuluyorsun lan? Ölecek adam ya. Heh tamam suya çıktı. E, havaya çıktı pardon. Bunlar da yeni yeni kalkıyor. Lan görevliler de uçuyor Allah'ım yarabbim ya. Evet arkadaşlar şimdi bu T N T patlatacağım. H T N T diyor. Hadi bakalım. Ulan nedir bloğu değil mi o? Ne olacak acaba? Oha lan. Oğlum nedir oldu lan bura? Eyvah. Lan oğlum niye böyle oldu? Allah'ım ne günahımı işledim, niye böyle yaptın? Abi bir dakika, benim patlattığım T N T sayesinde böyle oldu da. Ee, yalnız lan yanıyorum bir dakika. Banka da patlamış arkadaş, ben bunu patlatıyorum o zaman. Oha bunun ismi bayağı uzunmuş. Hemen şöyle patlatalım. Acaba ne olacak? LOL yazıyor lan üstüne. LOL ne demekse. Patladı. Ne oldu? Dur. Patladı ama. Oha Muhittin Market'te böyle olmuş lan. Muhittin abi yaşıyor musun sen? E yaşıyormuş. Bir dakika. Oğlum ne oluyor lan? Evet arkadaşlar yani görüyorsunuz. O T N T'nin etkisi böyle olmuş. Yani gerçekten bilgisayarımdan hafif bir kıvılcım gördüm yani, onu söyleyebilirim. Baksanıza adamlar da boyuna düşüyor aşağı. Hiçbir şey olmamış gibi bir de dimdik duruyorlar. Allah'ım yarabbim ya. Neyse ben buradan nasıl çıkacağım acaba? Ulan bayağı kasıyor. Ben burayı resetliyorum arkadaşlar. Ulan Muhittin abiler de boyuna düşüyor. Hadi bakalım resetliyorum. Evet arkadaşlar şimdi son olarak da bunları patlatacağız. Burada jail T N T diyor. Yani hapishane T N T diyor. Yani gri bir T N T. Hani hapishaneyi de zaten andırıyor. Hadi bakalım. Bunu patlatacağız. Ulan. Lan hapishaneye mi düştük? Benim arabam ne yapıyor la burada? Oğlum herkes hapishaneye düştü lan. Lan güvenlik bile hapishaneye düştü. Ne kadar saçma bir durum. Lan inek bile hapishaneye düşmüş arkadaş. Evet arkadaşlar gerçekten çok saçma bir T N T'ydi. Yani güvenliği bile, hatta ineği bile hapishaneye attı. Bak şu anda sadece inek hapishanede. Çok saçma bir durum. Her neyse. Şimdi burada mor bir T N T var da ismini tam bilemiyorum. Patlattım. Hadi bakalım. Aa, mor T N T'den biraz korkuyorum gibi.
Ee, oha. Bir dakika. Evet. Gerçekten güçlü patladı ve bankanın da içinden geçtiğini söyleyebilirim. Ee, aynen. <laughs> Aha, baksanıza. Araba nasıl havada duruyor lan? <laughs> İki tekeri burada, iki tekeri aşağıda ama havada duruyor, her neyse. Burada da Bunker T N T var. Yani e, bunun Türkçesi tam olarak ne biliyorsunuz mu? Bunun Türkçesi sığınak gibi bir şey galiba. Aynen. Hadi bakalım. Evet. Burası sığınak. Obsidian'den gayet kaliteli bir şekilde sığınak yapmışlar. Bakalım. Evet, burada da obsidyen eşyaları var. Oğlum burada e, tahta kapı ne yapıyor ya? Neyse. Şöyle çıkalım bakalım arkadaşlar. Nostalji T N T'si diyor. Nostalji T N T'si mi? Allah Allah. Patlattım, hadi bakalım arkadaşlar. Nostal... Lan bu ne arkadaş? Windows doksan sekizi hatırlıyor musun? Ben hatırlıyorum diyor. Ben yok. Ben önce e, X P kullanmıştım. doksan sekizi bilmiyorum. Şunu patlatalım ama. Kim Jong e, T N T'si diyor. Bu ne kim lan? Bu kim oğlum? Neyse patlatalım. Lan. Oha. Tipe bak lan. Lan arkadaş bu ne? Iy, lan oğlum şehrimiz mahvoldu ya. Tipe bak lan, bu nasıl bir tip? Lan arkadaş ya. Arkadaşlar bugün bayağı değişik T N T'leri inceledik. Umarım sevmişsinizdir. Ee, videoya da like atarsanız çok seviniriz arkadaşlar. Videoya her like atanların annesi ölümsüz olsun arkadaşlar. Amin diyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Like'ları gösterin şöyle. Ben de kaçıyorum arkadaşlar. Evet, şehirde mahvettik gördüğünüz gibi. Ee, umarım da videoyu sevmişsinizdir. Haydi ben kapatıyorum arkadaşlar. Kendimi yakacağım. Aa! Ah! Şu anda ekrana iki tane video çıktı arkadaşlar. Onları da izleyebilirsiniz. Hani bu videoyu sevdiyseniz muhtemelen o videoları da seveceksinizdir. Şimdi bu kasaya gireceğim. Ula acaba şu şaltere basarsam ne olur? Baya bir elmasım olur herhalde. Basayım bakalım. Anam sen de kimsin lan? Dur Creeper kardeş, gözünü seveyim patlamayı ver.